Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Yanımda Emre var. Emre Şahin var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk abla. Ben Tostçu Erol gibi girdim.
Ne yapıyorsun Emre?
<laughs> Ben Hilal.
<laughs> Yakın çekim alabilir miyiz? Ben Hilal. Öyle mi diyor? Ben izlemedim onun tam videosunu.
Aynen. Ben Tostçu Erol.
Kalbim dayanmaz diye. Allah'ım ya. Emre baskın mı yedi yine diyeceğim şimdi ya.
Hop.
Arkadaşlar Emre baskın yiyor.
Yok yok abla.
Emre'ye kızıyoruz sonra.
Aynen.
Arkadaşlar biraz önce şey oynadık. Şu an yine aynı hisse kapıldığım için e, dejavu olacağız Emre. Sanki birisi kar topu atacakmış, yumurta atacakmış gibi geliyor bana.
Aynen.
Çünkü biraz önce biz Skywars oynadık.
Yani,
Eğer onu da izlemediyseniz Emre'nin kanalından gidip onu da izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bol baskınla, e, bol e, aksiyon
ses geldi mi?
<laughs> geldi, geliyor. Mikrofonu her kapatıp açtığımda bana tık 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 diye
Hayır, annemin sesi geldi.
<laughs> annesi bağırıyormuş Emre'ye, Emre diye. Çocuk çünkü yarın okuluna gidecek.
Evet.
Ben de işe ve okula gideceğim.
Aynen.
O yüzden ben de şu an video çekiyorum. Bir de spora başladım gençler. Emre de gidiyor zaten spora.
Ben de.
Aynen. Spora başladım. Zaten geç geliyorum. Bir de yoruluyorum. Bayağıdır, yıllar yıllardır spor yapmadım. Eskiden basketbol oynardım da. Ay ne oldu?
Ne oldu lan bu?
Tövbe estağfurullah.
Ödüm koptu ödüm.
<laughs> Dedim herhalde çarpıldık herhalde.
Dediğim bir an basılıyoruz. Aynen. Şimdi bir tane. Ya bir de şu ikili ikili team
Emre diamond alalım artık ya. Sen ne yapıyorsun? Ne, ne biriktiriyorsun?
şu ikili team'in gelmesi efsane olmuş ya.
Aynen yeni yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Hem map'ler gelmiş. bir vs bir tarzı şeyler gelmiş. Yani bir vs bir değil tabii ki de.
Solo.
Solo olanları. Egg Wars'ta vardı ya bildiğimiz. ikili gelmiş.
Aynen.
Üçlü dörtlü işte vardı. Bilmiyorum beşli var mı onu görmedik ama gelmiş yani. Bayağı bir şey.
Yok yok.
Aha diamond yağdı kafama.
Birden dörde kadar abi.
Diamondlar yukarıdan iniyor. Önceden de mi öyleydi acaba bilmiyorum. Aşağıda bir şey var.
Şimdi biraz yün alalım.
Kafama ayağım. Allah'ım ne olur hacker falan olmasın. Blok var aşağıda bir tane. <laughs> Çok komik.
Şurayı iyice kapatalım da.
Umarım şeyler de değişmemiştir. Upgrade'ler değişmiş. Aa, daha azalmış.
Kaç olmuş?
Fiyatı ucuzlamış.
Tamam, daha iyi.
Aynen.
Bayağı iyi.
Aslında arkadaşlar demek ki millete çok geliyordu ama biz ne yaptık Emre ile pro bir şekilde onları kartlara koyacağım.
Aynen.
Her şeyi hem de böyle ilk kez çektik. Ee, tek tek açtık. Baya böyle efsane oluyor. Setler bilmem neler falan.
Türkiye'de ilk yaptık.
Aynen.
Ahem.
Türkiye'de ilk. Onu diyen olmuş arkadaşlar. Türkiye'de ilk değildi abla, biz de yapmıştık diye. Ya öyle yapılıyor zaten. Normalde de ben neredeyse yaklaşık hepsini açmış gibiydim bir ara. Tek kendim offline yani şey video dışında oynarken de. Ama hani çek, çeken olmadığı için ben öyle yazdım ya. Yanlış anlaşılma olmasın yoksa çok da
Yani oyunda değil arkadaşlar. YouTube'da biz ilk yaptık sadece.
aynen o oydu aynen. Emre'ye sordum ben çünkü hatta dedim Emre var mı şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Emre dedi ben hiç görmedim dedi.
Yok yani.
Zaten hani şeylerde falan da yoktu. Benim izlediğim kişilerde de yoktu. Öyle onda bir açıklık getirmiş olayım diye düşünüyorum. Ee, ben yine level arttırdım bu arada.
Ama kendine setup istersen chest'te iki tane gold varmış da.
Biraz ee, tamam.
Set iki tane mi var? Kaç tane yapılıyor ki? Kılıcım da var.
Set e, on iki taneyle.
Daha var o. Set chest'te kalsın bunlar. Dört tane daha koydum. Biraz blok alacağım. Bayağı bir şeyim var şu an. Şunu da alayım.
Abla hani e, bence Hypixel nasıl bir şey yapacağını karar vermemişti. Forumda falan sormuştur yani herkese. Nasıl ne düzenlemeler yapalım diye.
Olabilir. Olabilir. Öyle mi yapıyor daha çok?
Ya bence öyle yapmıştır.
Sanırım şey de bu Hypixel miydi acaba? Hypixel'di galiba ya gençler. Minecon etkinliği vardı. Bilenler bilir. Buğra gitmişti. E, Kaliforniya'da olmuştu. Oradaki etkinlikte de mesela şey e, Hypixel böyle yarışmalar falan yapıyormuş.
O normal direkt
Skywars yarışmaları falan böyle bayağı hani ilginç şeyler yapıyordu. Ben de ondan duyunca çok şaşırmıştım.
Minecon değil mi?
Aynen. Yandan adam geliyor. Gelsin, çaktırmasak daha iyi aslında da. Burası tek bir şeritten çıkıyor bu arada. Şu bloktan çıkıyor.
Tek bloktan mı?
Sanki. Aynen, sanki öyle gibi geldi bana ya.
Bana da öyle geldi de.
on iki taneyle set yapıyorum hemen ben.
Baksana abla, ta- bak abla gel. Şu an birikti bak.
Aynen.
Aynen tek şeyden bir. Abla bir tane gold geldi.
Tek şeyden çıkıyor. Belki de sıkıntı olmuştur ama öyle olması daha iyi ya. Yan taraf gelmekten vazgeçti. Neden vazgeçti? Ne güzel geliyordu. Ee, ben bir gideyim diamond toplayayım.
Yani şu anki arkadaşlar en güzel hali bence.
Sen gittin mi? Şu anki değil mi? Aynen.
Aha.
Bence de.
Tam istediğimiz gibi olmuş.
Sana bir şeyler atayım da onları base'e götürsene Emre. Şuraya attım bak. Gel, gelip alırsan çok iyi olur.
Atalım. Tamam.
Tamam. Ben şuradan geçeyim. Bir ortaya gidip geleceğim. Şöyle. Ee, yüzüm kaşınıyor yine benim geleneksel video yüz kaşınma terörüne hoş geldiniz.
Emerald için. <laughs>
Yakında videoda yüzümün kaşan, kaşındığı kısımları bazen gerçi siliyorum da. Çünkü böyle şeylere çok takılabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. O yüzden ortaya da geldim sonunda.
Kendime yay yapsam mı ki? Yay.
Yayın var, okuyacağım.
Yapsam mı ki abla?
Yap, olur. Ama hangisinden? yirmi dörtlükten yap.
İşte yirmi dörtlükten.
Ha, ondan yap, tamam. Ee, adam vardı da şu adamı ben alsaydım.
Senin kılıcın ne abla?
Adam diamond set mi olmuş? Bana öyle geldi.
Abla bu arada yukarıdan bize geliyor yan taraf.
Gelsinler bakalım. Benim setim iron ya.
Ben ama abla şu an gelmen lazım.
Şu adamda çok pis var ya, şey var.
Adaya. Adaya gelmen lazım abla. Adamlar bayağı yaklaştı, ben belli ettim geldiklerini. Gördüm yani. Gel gel.
Adam hack. Adam hack. Mavi hack. Mavi hack. Arkadaşlar bu I Diego Attack, bakın aşağıda yazıyor. Bunu reportlayabilir misiniz lütfen? Ben reportlayacağım videodan sonra.
Abla chest'te gold var, chest'te gold var.
Adamlar geldi mi?
Evet ama çabuk sen yapabilirsin, ben yollayacağım biraz.
Ee, bir dakika tamam, ben hemen bir tane kılıç yaptım. Bir de e, blok yapacağım. Bunların yerlerini değiştirmişler. Emre geldiler.
Oo ablam nice hack.
O hack'se biz de proyuz. Böyle bir video vardı.
Abla hack.
Öldün mü?
Ama canını bayağı azalttım aynen. Öldüm ama canını.
Ben öldürdüm ikisini de.
Öldürdün mü tam işte bu arada.
Ya işte ya.
Abla bana gold lazım.
Lagırlardı biraz ya da ben lagırım. Aynen bende var gold. Yanlış yere tıkladığım için açamıyormuşum.
Bana altı tane gold lazım.
Bu arada direkt rushlıyorum ben şu an.
Tamamdır abla.
Yoksa arkadaşlar yani burada da hack açıyorlar.
Şunu bir alayım.
Ben anlamıyorum. Skywars'a giriyoruz orada hack. Survival Games'e giriyoruz orada hack ya. Serverların artık bir şeyler yapması lazım yani. Zaten oyuncuların da açmaması.
Bence de.
Allah'ım ya, tek blokluk yerden düştüm Emre. Adam geliyor bu arada tekrar sanırım, yanlış görmediysem.
Gel- geliyor mu? Abla ben şey alacağım. Bir tane çubuk var ya, uçuran çubuk. Ondan alacağım.
Gelmiyormuş. Canım kalmadı ya.
Uç, uçuran çubuktan alacağım.
Blok, blok damage yemekten. Adam geliyor.
Geliyor mu? Bekle abla, yukarı çıkıyorum.
Geliyor. Gelmiyor.
Adam da bir karar versin artık.
Adamlar iyi korumuş Emre. Emre gelirsen sevinirim.
Ciddi misin?
Adamlar hack ya.
Geliyorum.
Hack. Kesin hack yani.
Abi gelmeyeyim mi?
Gel. Git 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 direkt rushla. Öldürelim bunları. Hazır bizim base'e bitişmişken bunlar. Çünkü bir daha öldüremiyoruz sonra.
Tamam o zaman. Tamam.
Ya arkadaşlar işte böyle şeyler yapmayın ya. Boşu boşuna mesela şu an video çekiyoruz. Ne kadar güzel. Biz hem eğleniyoruz hem oynuyoruz hem şey yapıyoruz. Gerek yok yani. Ben burada bir şeyler arttırayım. Sen bakıyorsun değil mi oraya?
Ben, ben direkt bunların adasına saldırıyorum ya.
Tamam. Bir şey olursa söyle bana da ben de döneyim hemen base'e.
Bunlar hack ya şimdi.
Şuradan diamonds'ları toplayacağım çünkü o yedi tane birikmiş. Daha fazla birikiyor artık. on saniye sonra bir tane daha gelecek. Ee, Emre alırsın. Hadi Emre. Öldü.
Ama bunlar, ben bunları birini kestim de.
Tamam. Bir dahaki girişimizde onu da kesersin.
<laughs> Diğerini.
Chest'te zaten itemlar var. Iron Golem falan koyarız olmadı ya.
Adamın şey, bunlar kırıldı mı abla? Yok.
Neler?
Bu şey adamlar kırıldı mı diye sordum da kırılmamışlar.
Yok kırılmadı kırılmadı. Tamam, bunu bir level daha arttırdım ben.
Kendi
sekiz diamond daha istiyor. Oo, Emerald mı çıktı? Emerald çıktı Emre.
ilk Emerald'ım.
Sanırım ee, aynen ilk Emerald'ımız. Şimdi sanırım şey
Adam abla bu arada adam geliyor olabilir, haberin olsun.
geliyorlar. Bir tanesi geliyor.
Geliyorlar mı?
Gelsin ya. Ama bir kere de düşebilir. Emre dikkatli ol. Emre gel. Emre biliyor mu yok Emre?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi benim, bir dakika ben alayım.
Emre çabuk gel.
Abi ben de olurum, bir dakika bir dakika bir dakika. Hop, tamam. Adam nerede abla?
Şurada. Sen yukarı çık da.
Sen o taraftan oyala.
Diğer adam da geliyor. Ne oldu ya? Aa, I D go yatak kırmış. Emre aşağı atsan onu. Emre öldün mü?
Hayır.
Kayboldun. Ha oradasın tamam.
Saklanma olur buraya.
Bir tane daha geldi.
İkisini de arkalıyorum abla.
Hemen şunu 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 öldüreyim hemen. Ee, şuradan şunu öldürürsem.
Tamam işte bu. Tamam tamam tamam. Öldü.
Ee, içeride sanki ya. Öldü mü ikisi de?
Yok yok, ikisini de kestim, ikisini de kestim aynen.
O zaman blok bulalım hemen. Şunlara gidelim gerçekten yani. Çok gıcık oldum şu an.
Ben şu şeyi alayım da uçuran şeyi.
Sen de taktın onu. <laughs>
Abla bayağı uçuruyor ya.
Kılıcım varmış ya, boşuna aldım.
Bunları da. O bende bir tane daha emerald varmış.
Ee, biraz yorgunum arkadaşlar. Bilmiyorum anlaşılıyor mu ama biraz yorgunum. <laughs>
Aynen.
Şey ya işte bugün de bütün gün işteydim. Sonra şeye gittim. E, spora gittim. Sporda bayağı yoruldum. İkinci günümdü sporda bir de. E, bayağı bir şey yaptım. Hoca ile konuştum falan.
Hop şöyle. Ama ikimiz aynı anda alırsak alırız bence.
Bekle bekle o zaman. Bekle, hemen dalma. Bekle dur.
Abi bir dakika dur. Sen sen keşke demek yemeseydin. Ben çünkü burayı kıracağım. Tamam. Gidelim abla istersen.
Gel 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 gel. Çabuk gel. Ya of. Ya havada şey yapıyor ya. Uzaktayken bana vurabiliyor. Ben onu anlamıyorum işte. Emre hadi ya. Güveniyorum sana, alırsın onlara. Bu arada diğer takımlar da kırılıyor. Bir takımla biz uğraşırken resmen oyun bitecek.
Abla vallahi <laughs> ya orada keşke beni görmeselerdi ya. Görmeyeceklerdi, son anda gördüler.
Geliyorlar galiba şu an.
Ben onları bayağı oyaladım ya. Şu an senin kılıcın falan var. Sert sıkıntı değiliz abla.
Var şu anda. Geliyorlar galiba.
<clears throat> Geliyorlar mı?
Geliyorlar. Aynen.
Of. Ya ben abla gold biriktirip yay alacağım ya en iyisi.
Emre gelmek üzere. Geldi.
Geldiler mi?
Geldi.
Hop.
Emre aşağı geldi. Emre geldi. Gelmedi aşağı.
Tamamdır. Hop.
Emre gelirsen, çünkü bir tane daha gelebilir.
Tamam bir dakika ben şey alacağım, hemen blok alıp geliyorum.
Kayboldu adam. Yukarı çıkmış. İkisi de orada Emre ya.
Ya kardeş amacın ne ya?
Of.
Canım bayağı biraz azaldı abla.
Kıracak.
Hayır kestim ikisini de.
Kestin mi? Ben gidiyorum direkt.
Aynen. Tamam abla.
Emre sen birazcık chest'e bir şeyler koysan, blokla şey koysan en azından. Olur mu?
Şş, olur. Hemen koyuyorum.
Çünkü şey yapacağız. Ee, bir daha öldüğümüzde direkt ikimiz birlikte rushlayalım.
Hop.
Ben öldüğümde yani.
Abla ben yayla ok aldım şu an.
Ee, tamam. Aşağıdan değişik ses
Oo kırmızı gelmiş, kırmızı gelmiş.
kırdı.
Kırdı, Allah kahretsin kırdı. Ama keşke aynı yere girmeseydin.
Girdim girdim öldürüyorum, öldü.
Tamam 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 bayağı iyi.
Bak bir etrafına başka var mı? Kırmızı kırılmamış. Bu arada bir tek kırmızınınki kırılmamış. Ee, Emre artık base'deyiz. Etrafı kıralım da adam geldiğinde anlaşılmıyor. Pembe de öldü mü? Pembe ölmüş. Pembeyi de biri kırdı ya.
Aynen abla.
Ee, pembe... Bilmiyorum.
Hop şunu şöyle yapalım. Tamam.
Bir tane takım hackti ya.
Hop.
Onlar öldü sanırım. Aynen ölmüş o.
Şimdi
Yukarıdan biri geliyor. Görünmez geldi biri.
abla
Emre gel gel gel. Birlikte duralım. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Birlikte duralım. Gelecek o elbet.
adam.
Görüm görmüyoruz sanki.
Ben görüyorum. Ha, tamam.
Aldım tamam.
Abi golden apple almam lazım benim ya.
Al al hemen. Bayağı şeyimiz var ya. E, item'ımız var aslında. E, şununla da bir şeyler alabiliriz. Yay falan alabilirim aynen.
Allah kahretsin, üç tane goldmuş, tamam. Alıyorum ben şimdi kendime.
altı tane emerald diyor. Emerald'ın var mı hiç bir tane?
Bir tane var.
Atarsan çok iyi olur.
Chest'e koydum.
Tamam aldım. E, dikkatli olalım da etraftan gelmesi.
Ben bir tane golden apple alıyorum.
Bayağı heyecanlı bir oyun oldu arkadaşlar. Vallahi konuşamıyorum ya şu an.
Bayağı hem de.
Söyledim mi bilmiyorum. Değişik e, videolar gelecek. Artık iki tane yeni oyuna başlayacağım. O kesin. E, yani eğer oyun istediğiniz bir oyun varsa onu da aşağıya yazabilirsiniz. E, hani bilmiyorum kimle çekerim, söz vermek istemiyorum da öyle <laughs> bir, bir, bir iki istediğiniz isimle de çekebilirim zaten.
Aynen.
Emre ile de çekeceğiz zaten. Emre ile de çekmemi isteyenler de var. Ben görüyorum herkese. Emre'nin durumlarında da şey video yorumlarını da okuyorum hep. Orada da görüyorum.
Aynen bayağı Hilal ablayla istiyorlar.
Aynen. İstiyorlar. Ben de zaten Emre ile bayağı eğleniyorum çekerken.
Şimdi
Güzel oluyor yani.
aynen abla. Bayağı reis oluyor ya videolar.
Sen de eğleniyor musun Emre?
Bayağı reis oluyor.
Aynen. Reis deyince.
Şimdi abla e, ben kendime abla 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 adam gelmiş, adam gelmiş.
Ne yapıyorsun? Emre kaç. Emre gapple.
Ah, öldüm adam. Abla gapple almam lazım.
Var var bende var al.
Bana atar mısın bir tane?
Al iki tane attım.
Uf.
Emre var ya öldün sandım biliyor musun?
Ben de bir an kendimi öldüm sandım.
O kadar o kadar korktum ki.
on iki gold.
Ben de burada bir şeyler açmaya çalışıyorum. Trap, trap'i açmamışız biz. Bir önceki oyunda açtık galiba. Ben de diyorum niye söylemiyor.
Ben abla kendime ben kendime diamond pickaxe aldım birini kıracak olursak diye red falan.
Ee, ben de şeyi açmıştım.
Bak
Miner'ı açmış mıydım? Açmamışım. Açtım şu an. Hızlı yapıyordu ya. Sanırım oydu hızlı yapan.
adamlar görünmez oluyor ya, çok büyük avantajları oluyor ya.
Ya şey yine yapıyorlar. Emerald'la alıyorlar onu.
Aynen. Biz de mi alsak acaba?
Alabiliriz. De.
Ben bayağı ok aldım abla. Ben de elli altı tane ok var.
E, Red var şu an zaten ya. Bizim bu arada Red'le biz kalmışız zaten. Mecbur gideceğiz Red'e.
İkimiz mi kal? Aa aynen.
Red yan taraf değil mi zaten? Şurası.
Bir dakika abla benim şu an.
Aynen.
Ben, abla ben
Bir şey söyleyeyim mi sana? Direkt şey alalım. E, ikimiz de shift'e basacağız sonra.
Ender Pearl mü?
Ender Pearl ve şey almamız lazım aslında. Dur Diamond alıp geleyim mi ben? İnşallah ölmem.
Dö- ne abla? Emerald'la.
Emerald'la e, Emerald'la şey alacağız. Ender Pearl ve ne alacağız? Görünmezlik şeysi.
Görünmezlik nerede satılıyor? Bir ona bakayım hemen. Potion diyor.
Potion'la aynen.
E neydi o?
Ama şöyle e, setin gözükmüyor ama şeyin gözüküyor bu sefer de.
Tamam. Bir em- Ya ismin.
İsmin gözüküyor aynen.
ismin. Çok sıkıntı ya.
O sıkıntı. İşte shift'e gitmek lazım.
Şimdi ben
O da biz, biraz süre. En iyisi Ender Pearl atıp sonra shift'e basmak aslında.
ya birimiz oyalasak aslında diğerimize şey yapsa, kırsa.
Aynen süper olur. Bu arada ortadalar.
Ben oyalayayım mı?
Boş gibi sanki base'leri.
Bir dakika.
Bize gelecek. E G K bir. Geliyor.
Kaç emerald?
Geliyor, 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 geliyor.
Bize mi?
Emre arkamdan gelecek.
Adam bizi.
Trap dedi. Adam geldi. Emre.
İsmi bir süre sonra gözüküyor abla. Dayan biraz.
Shift'te. Yapılıyor. Aa düştü galiba.
Ben bir
Aşağı düştü. Ha, Ender Pearl attı bence.
bence salaklık yaptı.
Bence de. Ne kadar ki Ender Pearl? Ucuz da değil yani.
Abi benim bir tane Emerald'a ihtiyacım var ya.
Emerald ama.
Da- Diamond kılıç yapacağım.
Şunu dur bir dakika. Şunu şöyle koyalım. Ben bir e, bir daha diamond alacağım.
Abla ikimize uçuran şey alacağım. İkimize de uçuran şey alacağım.
O şeyle alınmıyor mu ama?
Gold.
Adam tek kişi mi? O iki kişiler. Gold'la alınıyor aynen.
Aynen tam. Şu an e, tam. Zaten gold biriktiriyordum. Hem emerald hem gold biriktiriyordum. Şundan da iki tane aldığım zaman.
Adam geliyor. Bir tane adam bize geliyor Emre.
Abla ge- gelsin gelsin. Şu an e, ben çok pis geliştim.
Dur şu diamondları da alayım.
Al abla, abla chest'e chest'e bırak.
Emre adam geliyor.
Chest'e bıraktım abla, onu alırsın.
Şunu hızlandırdım tekrar. Ben bir level daha arttırdım.
Tamam.
Chest'te ne var? Çubuk.
Chest'e şey çubuk bıraktım. Abla çubuğun birini bıraksana.
Adam adam geliyor.
Gelsin ya, ben bunu oradan.
Şurada E G K bir yazdı. Neden öyle yazıyor?
Adam kırdı ya bizi. O adam kırdı ya.
Ha.
Ege.
Ben de iyi yaydan var ya.
Ben Golden Apple kasıyorum. Ben Golden Apple kasıyorum abi.
Kas sen. Ee, şeyleri de toplasana sürekli. Şurada çıkan şeyleri toplayıp toplayıp sandığa koyalım. Ee, Emerald var mı ki? Benim kılıcım çok kötüymüş ya bu arada.
Hop.
Adam geldi, adam geldi Emre.
Abla geldi abla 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 abla. Ah. Ah ah.
Emre Gapple, Emre Gapple al.
Yedim yedim, yok abla, var bende yedim.
Tamam ben de almam lazım. Benim de hiç yokmuş ya.
Abla chest'i koyuyorum ben bir tane. Hop.
Koy koy.
Attığını geri koydum.
Bu adam nasıl bu kadar Ender Pearl alabiliyor ya?
Abla sana da diamond kılıç alıyorum. Sana da diamond kılıç alıyorum.
Ender Pearl çok zorlanmış ya.
Aldım.
dört Emerald alınıyor. Ne kadar şey.
Diamond, abla sana diamond kılıç koydum chest'e. Gold buldum.
Tamam.
Golden apple.
Diamond kılıç süper. Nasıl koydun ya? Diamond kılıcı nerede buldun?
Birikmiş abla emerald.
Aa biz neden şey yapmıyoruz Emre?
Ne abla?
Ee, Iron Golem falan.
Diamond. Diamond şey de yapalım abla ya. Ama o altı emerald'mış bayağı. Ya da biriktiririz ya, bir şey olmaz.
Bu ne? Ice Fish diye bir şey gelmiş.
O şey Unbreaking.
Hayır ya. Ee, Box bir. Bakalım neymiş. Aa anladım.
Ne abla?
Ee, hani böyle yerde vıncık vıncık gezen şeyler var ya, çok sinir bozucu bir sesi var.
Ha, ısırıyor bizi, ısırıyor değil mi?
elli iron alınıyor. Aynen aynen. Dur. Ee, Iron Golem alacağım.
Şerefsiz.
Bir tane daha alamadım. Iron var mı başka?
Ben şey alacağım ya. Golden Apple alacağım.
Umarım sand aslında var ya, gelip sandığımızı alsa direkt adam birazcık düşünse. Ben yapardım yani.
Ben bir dakika şunu bir alalım. Ee, tamam.
Hop. Ben üç tane Golden Apple alırım abi. Şu an Golden Apple'a çalışırsak bence çok iyi olur.
Bence ne yapalım biliyor musun? Şeyden de alalım. Şu bilmem neden. Sen şey yapsana. Ne onun adı? Biriktirsene Emerald'la. Şey alacaktık ya Emre.
Ender Pearl.
Ender Pearl.
Biriktiriyorum zaten, o üç tane oldu bende.
Tamam. Ee, ortaya gidebilsek aslında çok iyi olacak da ortaya gidersek ölürüz kesin biz.
Aynen abla, otuz adam falan var ya.
Aynen, kendimizi tehlikeye atmayalım öyle hem de.
dört tane oldu. Ne kadar abla Ender Pearl?
Pahalı.
Ne kadar?
dört, beş, dörtmüş. dört Emerald.
Tamam o zaman son dört tane abla.
dört tane mi lazım?
Aynen.
Kesin ben aşağı atarım yine kendim. <laughs> Öyle yeteneklerim var.
Abla inşallah öyle bir şey olmaz, tövbe diyelim ya. <laughs>
Öyle yeteneklerim var gençler.
Şimdi ben biraz ok yapacağım. Hop.
Geldi.
Adam mı geldi?
Aynen.
Abla kaç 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 kaç.
Öldürdüm. Çok çabuk öldü. Ve Diamond geldi.
Diğeri...
Birlikte gelmeye karar vermişler.
Tamam.
Bir sürü item geldi Emre.
Tamam tamam.
üç tane Emerald geldi.
Nasıl item geldi?
sekiz tane, dokuz tane iron.
Abla tamam tamam ver abla, onu chest'e koy emerald'ları, ben iki tane alacağım şimdi.
Koydum koydum. Ee, Diamond'ları aldım.
Hop.
Şunu arttıracağım şimdi.
Abla aldım iki tane Ender Pearl.
Kılıcı mı arttırsam? Neyi arttırsam? Seti arttırayım.
Ender Pearl aldım.
Tamam. Eee... Oo süper. Kazmayı arttırdım. İnşallah budur. Always on permanent gain has. Ha.
Hı.
Kazmaya şey mi geliyor?
Abla gidelim mi hemen?
Ee, tamam gidelim.
Ender Pearl koydum chest'e.
Ee, kazma ve balta almamız lazım ama bizim. Iron şey
Neden? Bende kazma var. Diamond'dan.
ee, bir dakika.
Balta ne kadarmış?
Bunların da sesi çok sinir bozucu ya. on ikiymiş.
on iki.
Geldi, adam geldi.
Kestim.
Çok çabuk öldü ya.
on iki neymiş?
Kılıcımız çok iyi. on iki tane <laughs> laf, lafımızı kesiyor.
on iki yok.
on iki gold. Bu adamlar nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor ya?
Abla acaba Ender Pearl mi bir kastılar yani? O sekiz tane diamond geldi adamdan. Koydum chest'e.
Adam Ender Pearl attı Emre. Geldi.
Gelsin. Abi geri çekil biraz. Hafif geri çekil. Adam üstte üstte üstte.
Şu şeyler saldırıyor ya onlara. Çok iyi oluyor. Bir tane daha çıktı Ender Pearl. Ay şey çıktı. Ne onun adı? Ee, kaç tane gold'umuz var?
Abla tam önüme geçtin. Adamı oradan düşürecektim ya. Kaç tane?
Chest'ten şeyleri aldım.
Ben bende yedi tane var abla.
üç tane Emerald var bende.
dokuz tane oldu. Adam aşağı. Kaçıyor bizden abla.
Kaçsın. Tuzağa çekiyordur Allah bilir.
Gitmem ki. Hop.
Yalnız ben trap'i açmıştım. Tekrar açmamı istedi. Anlamadım ki.
Ne abla?
Aha geldi.
Abla şuradan abla sen gitme gitme sakın gitme sakın gitme.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Elbet gelecek değil mi?
Sakın gitme.
Ya biz gelişemedik arkadaşlar. Bunlar çok hızlı gelişti. Biz o yüzden böyle base'de bekliyoruz mecburen. Zaten acayip aksiyonlu oluyor.
Ya bir de bize bir adam takıldı.
Aynen bir adam takıldı. Bu yandakiler bize bir takıldı. Geliştiremediler bizi. Millet base'e, base'den ortaya gitmiş sürekli. Bunlar belki başkalarını falan öldürmüşlerdir. Dört tane oldu chest'te emerald.
Diğeri de gelecek.
Yukarı
Diğerini bekliyor bence Emre.
kaşınıyor ya.
Emerald beş tane oldu. Ne alacağız Emerald'a?
Abla kafana göre bir şey alırsın ya. Ben şey abla sen kendine şey yap.
Adam. Set alayım.
Diamond aynen diamond set yap.
Ee, koru beni de altıymış. altı Emerald'a.
Adama vurdum.
Emre gitme, Emre gitme, Emre gitme, gel.
Kestim kestim kestim. Ama az kalsın düşüyordum.
Çünkü o kendisini atmak için seni de atar aşağıya. Aha bir tane çıktı, versene.
Abla kaç şey?
Koydun mu? Ee, bir tane lazım bana. Aynen.
Koydum her şeyi valla.
Ee, tamam set alıyorum. Hemen setimi de aldım.
Bir diamond set ne kadar abla?
altı emerald. Biriktirebiliriz, sana da biriktirelim.
Tamam.
Ya onlar biriktirmiş zaten. Biz biriktirmemişiz Emre. Bizim şeyleri öldürmüşler galiba.
Abla ortaya gidiyor ya. Ortaya mı gitsek direkt ya?
Ee, gidelim. Ama ortadan da alışveriş yapamıyoruz ki.
Hadi gidiyoruz abla.
Bekle bekle gitme. Bir yapı falan alalım ya birazcık daha.
Bende sekiz tane var. Bana yeter şimdilik bu.
Dur bir dakika. Şundan alacağım bir tane daha. Bir de şundan alacağım. Birazcık.
O kırmızı direkt şuradaymış.
Kırmızı nerede? Evet yan taraf hemen.
Burası. Ya ben bu yünleri tamamen kırıyorum abla ya.
Kır kır kır. Ya trap her girdiğinde kırılıyor. Trap. Tekrar trap yapmamız gerekiyor, anladın mı? Mantıklı olmuş.
Her trap'i yenilememiz lazım.
Aynen. Zorlaştırmışlar birazcık.
Biraz da saçma olmuş açıkçası ya. Niye böyle bir şey yaptık ki?
Aynen. Görünmezlik alsak mı acaba?
Ya bence gerek yok abla. Zaten her türlü görüyorlar ya. Gereksiz bir şey. Ama shift'e basarsan çok iyi işe yarar tabii.
Aldım. Adam geliyor. Adam bir tane daha Ender Pearl atarsa artık kalp krizi geçireceğim ya. Bak onu aldık mı base'lerine gidiyoruz. Tamam mı Emre direkt?
Tamam abla.
Çünkü diğeri de ortada şu an.
Ben bir kere vurdum.
Benim kazmam yok.
Adam yolu kırıyor.
Sen sen o, oyala bir. Ben kazma alacağım. Daim, şeyin var mı? Iron'ın. Ay şeyin. Tamam tamam varmış bende. Tamam. Ben şimdi hemen alıyorum bir tane kazma. Ee, on iki golda bir kazma aldım. on iki golda bir balta aldım. Muhteşem oldu.
Bende hepsi var zaten.
Son seviye benimkilerde.
Benim sadece şu an sete ihtiyacım var.
Ee,
O da çok önemli bir şey değil ya.
ok attı.
Hop. Allah.
Bir tane set, seti yok, fark ettin mi?
Ok çok.
Bir tanesi şey gelişmemiş.
Görmüyor. Aynen aynen. Bir tanesi yün direkt.
Bunlar buraya yol yapmadılar mı ya hala? Sakın Ender Pearl'ünü hiç gösterme.
Abla ah. Abla şu an çok şey giriyor. Lag oluyor. Yok abla ben Ender Pearl'ü falan göstermem ya. Bu arada ses kayması olmadı. Ben geçeceğim.
<laughs> Ses kaymasın. Yazıyorlar hemen zaten, onu diyoruz. Hepsini yazıyorlar.
Gideyim abla buradan.
Bekle bekle. Gitme. Gidersen direkt atarlar Emre ya. Gitme.
Adamın Ender Pearl'ü var burada. Attı.
Senin setin var mı? Tamam tamam gel gel geri gel geri gel.
Adam Ender Pearl attı.
Bu taktik iyi oldu.
Gel buraya gel.
Gitme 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 gel.
Adamın hayatını kaydırdım.
Şunu da oklayıp öldürsek var ya, oku var işte. Gidersek ölürüz direkt. Kardeş senin neden Ender Pearl'ün yok?
Baba ki.
Ben anlamadım, siz Ender Pearl'ü bedavaya mı buldunuz? Arkadaşlar bir hilesi falan bir şey varsa yazın. Bu da iki canı var Emre. Emre iki canı var. Çıktı mı vur.
Emre iki canı vardı. Yenilemiştir gerçi değil mi? Okları topluyor var ya pislik.
Bilmiyorum belki.
En nefret ettiğim insan tipi ya şu. Bu arada e, büyük ihtimalle şey oldu. Trap bozulmuş aynen. Trap açtım tekrardan ben. E, Gapple alalım biraz birazcık da ok alalım. Emre gelince söyle de ölme.
Abla hala iki kalbi var. iki kalbi var.
Vallahi ama. Bir şey yapma Emre.
Aynen.
Şuradan şunu salsam şöyle. Kırmışlar değil mi yolumuzu da bizim?
Oo. Bu adamın ne oldu?
Öldü mü?
Öldürdüm. Go go go.
Emre koş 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 koş. Blok sakın gelme arkamdan bekle. Yap yap git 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 yap git.
Tamam.
Yaptın mı git.
Evet, evet.
Bak bloğu boş niye bırakıyorsun Emre? Atma Ender Pearl atma ortaya gitsin.
Abla bunlar yol yapmamış. Atmadım atmadım.
Atma e, diğeri nerede?
Abla beş tane diamond var. Oo adam buraya diamond atmış. on tane diamond çıktı.
Emre adam nerede diğer adam?
Diğer adam base'dedir abla, yeni doğmuştur. Veya doğmamıştır bilmiyorum.
Yok adam.
Abla gidelim mi? Gidelim mi?
Dur bu gelsin buraya. Buraya gelsin mi?
Direkt bitiririz, direkt bitiririz abla, gidelim hadi.
Git.
Tamam. Geçmiş olsun abla.
Kırdın mı?
Evet.
Emre takıldım. Hah bug oldu. İtemları var mı? Ee, on dört tane şeyim var.
A- adamlar.
Gapple yapıyorum. Gapple yap çok gapple yap. Buraya bir sürü şey spamlayacağım şimdi.
Ben sekiz tane var. Ben sekiz tane var abla.
beş tane spamlıyor. Adam ortada Emre. Emre. Ok. Bir kişi kalmış.
Abla adamlar adamın bir tanesi aynen.
Tek kalmış. Koş.
Gideyim mi ben? Gidiyorum.
Koş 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 koş.
Adamın zaten şu an hiçbir şey yok yani.
Ee, Iron Golem koyacağım zaten. Dur.
Ay G G ya. Çok easy oldu be.
Aynen. Çok iyi oldu şu an. Easy mi oldu Emre?
Ben G G yani şu an adam.
Emre ben öldüreceğim. Emre ben öldüreceğim. Arkadaşlar adam, adamı paylaşamıyor.
Tamam abla yok yok şu an.
Şu adam nerede Emre? Adam ölümüne kaçıyor gençler.
Aa adam orada taktik yapabilir ama hızlı gitmemiz lazım.
Niye orası öyle ya? Emre yazıklar olsun bize.
Allah'ım.
Güya P P C'yiz yani. Ya ben değilim.
Ya abla ısınmanı yazıklar olsun. Sen değilsin ben.
Ne demek istiyorsun Emre? Emre gitme ya.
Yani sen.
Emre hayır oyun bozancılık yapıyorsun ama bak. Emre gitme, öldürme ne olur öldürme Emre.
<laughs> Ha, hadi gel kapışak.
Ya ama ben okladım buradan. Aha adam kafayı yedi.
G G. on üç kişi öldürmüşüm.
G C. Oha ben de bayağı öldürmüş. Baksana zaten biz hak ettik ya, belliydi.
Evet. Çok güzel oldu ama acayip güzel oldu bence.
Aynen güzel oldu. Güzel video oldu. Geldiğiniz için teşekkür ederim Emre bu arada. Ee, arkadaşlar Emre'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Rica ederim abla.
Hala abone değilsiniz. Ortada neden o kadar çok emerald vardı gördün mü?
Bence ortadan elli altmış tane ev <laughs> çıktı.
Toplamamışlar.
Ondan onlar öyle o kadar çok yapabildi. Bir dahaki sefer gidelim bir ortaya bakalım birazcık daha.
Olabilir.
Çünkü sürekli saldırdılar bize nedense şansımıza. Hiçbir şey yapamadık. Neyse öyle kartlardan Emre'nin kanalına abone olabilirsiniz. Son çektiğimiz videoyu izleyebilirsiniz.
Aynen.
Ee, daha çok video içinde like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bildirimler gelmiyor bu arada. Bildirim ziline de tıklamayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.
Bye.